İkinci soruda işleminin sonucu kaçtır? Şöyle diyelim. 5 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 4 10 üzeri 4'e eşittir. Bu da eşittir. Örneğin burayı 5 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 4 olarak yazabiliriz. Burayı da 5 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 3 olarak yazabiliriz. Daha sonra 10 üzeri 4'e bölünüyor ifade. Ardından şu elde ettiğimiz kısa yolu uygularsak 5 üzeri 4 ile 2 üzeri 4'ün çarpımı 10 üzeri 4 ise şurayı 10 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 2 eksi 2 üzeri 3 çarpı 10 üzeri 4 diyebiliriz. Bölü 10 üzeri 4. O da eşittir. Yukarıyı 10 üzeri 4 parantezine alırsak 25'ten 8'i çıkartmamız gerekiyor. 25 eksi 8 bölü 10 üzeri 4. 10 üzeri 4'ler birbirini götürür. 25'ten 8'i çıkartırsak 17 yapar. Cevap D şıkkı.